Merhaba arkadaşlar, bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda L G T V'lerde nasıl altyazı ekleyeceğinizi göstereceğim. Ee, özellikle ben bu konuda çok bir zorluk yaşadım. Yani bununla ilgili herhangi bir video bulamadım YouTube'da. Kendim çekmek istedim. Yani olayı kendim çözdüm diyebilirim. Ee, bunun da size yardımcı olur diye umarım bu videoyu çekiyorum. Arkamızdaki televizyon daha önce kutu açılımını ve kurulumunu yapmıştık arkadaşlar. L G T V nanocell yedi yüz elli altı P A diye geçiyor. Ee, biz de bu televizyonda nasıl, yani aslında genel olarak L G T V'lerde nasıl film izleyeceğinizi göstereceğim. Ben daha önce Vestel T V kullanmıştım, Samsung'da kullanmıştım. Onlarda çok kolay bir şekilde filmi diyelim ki indirdiniz. Tabii ki bu, e, altyazılı filmler için geçerli. Türkçe dublajlı olarak indirirsiniz. Yani bu videonun tabii pek bir, e, önemi veya bilgilendirmesi olmayacak. E, kolay bir şekilde izleyebiliyordum. Mesela diyelim ki torrent sitelerinde filmi indiriyordum. Daha sonra kolay bir şekilde altyazıyı ekleyebiliyordum. Yani indirdiğim dosyadan direkt zip, zip'ten ayırıp, e, filmin olduğu dosyaya atıyordum. Hemen görülüyordu orada. Ama L G T V'lerde farklı bir ayar yapmanız gerekiyor. Onları anlatacağım. Evet, aynı zamanda bu videoyu arkadaşlar iPhone on üç ön kamerası ile çekiyorum. dört K otuz F P S. E, bunu da söyleyeyim. Yani hem nasıl bir görüntü sunuyor bize hem nasıl sunmuyor bunu da görmüş olacağız. E, şu an ön kamerada çektiğim için herhalde sinematik mod açık değil. Ha, pardon, sinematik mod bin seksen otuz F P S'ti. Videoyu kapatırken bir de sinematik modu deniyoruz aynı zamanda. E, şimdi şöyle anlatayım. Diyelim ki siz, e, flash'ı taktınız, e, filmi indirdiniz, e, e, açılmıyor. Yani şimdi mesela diyelim ki ben, e, normal, normal olarak genel olarak yapılan, e, hatayı göstereyim. Ben şimdi filmi indirdim. Bu arada film Last Duel diye bir son duello diye geçiyor. E, bakalım, e, altyazıyı da direkt Türkçe altyazı sitesinden indirdim, attım. Bakalım açacak mı açmayacak mı? Evet arkadaşlar, flash şu anda orada. Hemen televizyona gelelim. Şu şekilde kumandayı da göstermiş olayım size. Kumandayı da göstermiş olayım. Bu kumandada şu ev işaretine basıyoruz. Burada diski görecek. Aşağı geliyorum. Diski gösterecek. Hemen bir de televizyona odaklayalım. Kumanda da burada. Ha, tam şu üst tarafta U S B disk diye görünüyor. Diski açıyorum şu anda. Evet, film burada göründü. Biz bu filme tıklıyoruz. Last Duel diye tıklıyoruz. Tabii ben filmin sonuna gelmişim. Direkt en başına alalım. Gerçekten zaten L G T V'lerde şeyi çok güzel bir şekilde yani. Sesi de kapatayım çünkü şey girmesin, telif hakkına girmesin. Mesela biz burada altyazıyı eklerken, e, kumandadan da göstermiş olayım.
Evet, biz burada altyazı eklemek için şurada e, altyazı kısmına geliyoruz. E, öncelikle altyazı işaretini şu şekilde e, açmış olmamız lazım. Kod sayfasını Türkçe yapmanız gerekiyor. Onu söyleyeyim. Burada birçok kod sayfası var, yani zaten görünüyor. Kod sayfasını Türkçe yapmanız gerekiyor. Geri geliyorsunuz. Bundan sonra buradaki bütün ayarları yapıyorsunuz. Ee, şu şekilde zaten L G'nin kumandaları, akıllı kumandasını kullanıyoruz. Şu anda diyelim ki tıkladık. Şöyle biraz ileri alayım. Konuşma sahnelerine gelelim. Biraz ses verelim. Gördüğünüz gibi konuşuyorlar ama altyazı gelmiyor. Çünkü altyazıyı olduğu gibi e, indirdim e, filmi. Yani e, fark direkt olduğu gibi indirdim. Peki bu ayarda nasıl olacak? Öncelikle filmin ismiyle altyazının ismi aynı olması gerekiyor. En önemli nokta bu. Ben şu anda bunu kapatıyorum. Flash'ı çıkaracağız. Tekrar bilgisayara gideceğiz. <clears throat> Dosyayı göstereceğim. Ona göre işlemi bitirmiş olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi e, flash'a e, tekrar bilgisayara taktık ve bir kontrol edelim. Bakalım e, filmi aynı zamanda altyazıyla film uyumlu mu? Daha önce ben e, baktığımda zaten uyumluydu. Burada yapmanız gereken aynı şekilde demin e, televizyondaki ayarları söylemiştim. E, Türkçe dil ayarını Türkçe yapmanız lazım. Altyazı ayarını Türkçe yapmanız gerekiyor. Aynı zamanda kesinlikle filmin ismiyle, mesela burada e, filmin kendisi burada, yukarıdaki altyazının ismi aynı olması gerekiyor. Onun için buradan filmi tekrar yeniden e, adlandır diyeceğiz. Yeniden adlandır diyeceğiz. Ve e, filmin dosyanın direkt ismini komple kopyalayacağız. Tekrar bu sefer altyazıya geleceğiz. Yeniden e, pardon, yeniden adlandır diyeceğiz burada. Ve o filmin ismiyle altyazı isminin aynı olması gerekiyor. Yapıştırdık ve ne yaptık? Kaydettik. Şimdi altyazıyla filmin isimleri aynı. Bir de e, kontrol edelim burada dosyadan. Altyazıyı ekleyelim buraya. Şu anda bir sesi kısmam gerekiyor. Şöyle hemen size bir şu şekilde filmden bir kısım açtım. Bakın altyazıyla şey uyumlu mu?
It's not my doing. The Count is generous and impetuous. Let's see.
Şu şekilde biraz geri alalım.
Prince Duke gave it to you in appreciation of my service.
Evet, filmle altyazı uyumlu. Ee, buradan e, kontrol ettim. Videoyu kesebilirim telif hakkı girmemesi için. Altyazıyla film uyumlu. Bir de televizyonda deneyelim. Evet arkadaşlar, şu anda tekrar e, filmi bağladık. Şu anda e, altyazıyı ekleyip şu şekilde kaldığımız yerden bir kontrol edelim. Bakalım altyazı çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Biraz geri alalım. Bir sesi kısmıştık zaten. Şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi şu anda altyazı aktif bir şekilde. Evet, buradaki önemli nokta altyazı dosyasıyla filmin dosyasının isminin aynı olması gerekiyor. Eğer aynı olmazsa T V bunu görmüyor. Altyazı o yüzden bağlanmıyor. Mesela diğer televizyonlarda Samsung ve e, Vestel T V'lerde yani filmin ismi farklı da olsa, altyazı farklı da olsa direkt bağlanıyordu. Ama burada böyle bir sıkıntı var. Bunu da söylemiş olayım. Evet, gördüğünüz gibi altyazı dosyasıyla filmin isimleri aynı olduğu için, yani film dosyasının ismi aynı olduğu için direkt altyazıyı gördü. Eğer e, filmin altyazısı doğru olsa bile, yani farklı olsa da bize filmin ismiyle altyazının ismi aynı olmazsa kesinlikle L G T V'lerde altyazıyı görmüyor. Yani sizin herhangi bir şekilde e, aynı zamanda dosyayı eklemenize gerek yok. O direkt görüp ekliyor. Ama diğer T V'lerde, Samsung ve e, Vestel T V'lerde direkt ekliyordu. Onu söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. L G T V'lerde nasıl altyazı ekleyeceğinizi anlatmaya çalıştım. Aynı zamanda şu anda e, videoyu bitirirken iPhone on üçte sinematik modu deniyoruz. Büyük ihtimalle beni şu anda ön plana alıyor. Arka tarafı da flu yapıyor. Tabii ki bunu yazılımsal olarak gerçekleştiriyor. E, bu videoda elimden geldiğince L G T V'lerde nasıl altyazı ekleyeceğinizi e, aktarmak istedim. Çünkü ben böyle bir sorunla karşılaştım ve gerekli incelemeleri ve araştırmaları yaparak öğrendim. Size de aktarmaya çalıştım. Eğer bana destek olmak isterseniz kanala abone olursanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. E, konuyla ilgili sorunuz olursa yorum kısmına bekliyorum.